Her suçun karanlık kefesi hafif. Aydınlık kefesi ağır gelir.
Abi.
Bana cevap ver. Neden?
Abi, Abi kurbanın olayım abi.
Konuş.
Siz galiba bizi iyi takip etmiyorsunuz. Dizilerdeki gibi zannediyorsunuz. Bizim için bu alemde esas racon menfaattir. Sonra gereğini yap.
Adımı dava koydun ama az önce o adama ne yaptınız?
Zamanla sen de anlayacaksın ama zamanı var.
Ben senin davanı gütmeyeceğim baba.
İlhanlı'da inşaat istemiyoruz.
Kızı sustur. Usuca yık.
Ne işin var senin adamların bizim inşaatta?
Hepimizi harcadı baban onlarla ortaklık kuracağım diye.
Bu apartman saçmalığını kim icat ettiyse aslında benim onu bulmam lazım.
Kızın da sustursun. Benim canımı sıkmasın.
Atla arabaya. Kanuna bağlı biriyim.
En kanunu amca. Her hizmeti özel şirketler sağlıyor. Polisi jandarmayı bile.
Okyanusu geçtik, derelere mi olacağız? Birkaç defa zaman yüzünden.
Efendim maalesef hepsini inceledik ama İlhanlı'da hiçbir kamera aktif değil. Olanların da hepsi uygunsuz görüntüler gösteriyor. Yine her zamanki gibi ekran işler.
Bir daha sormayacağım dava. Nereden biliyorsun kızı ve beş adamı?
Hayatımda feci bir boşluk var.
Zaten bunu anladım. Sizde tuhaf bir şeyler var. Sanki yolunu kaybetmiş bir yolcu gibisiniz.
Senin davan benim kinim adalettir, dini devletin bu dava herkesin.
Abi, Erhan böyle bir şeyi nasıl yapar?